Muhterem Halis Hocam, biraz evvel Hucurat Suresi'nden okuduğu Aşr-ı Şerif'i ve orada e, ey iman edenler zannın birçoğundan sakının çünkü zannın bir kısmı günahtır diyor. Zan bir tür düşünce değil mi hocam? İslam'da düşünce özgürlüğü yok mu? <laughs> Ya düşünmeyi de mi yasaklıyor Hazreti Allah bize?
Evet.
Bir bunu sorayım.
Evet.
Bir de bir hadisi şerifte şöyle hatırlıyorum. Ashab-ı kiram Hazreti Peygamber'e gelip bazı düşünceleri olduğunu, bu düşünceleri kimseye söyleyemeyeceklerini, utandıklarını belirtiyorlar. Resul-i Ekrem'le bir konuşma var aralarında. Siz hadisçisiniz tabii.
Hı hı.
Sıhhatini de en iyi siz bilirsiniz. Hem bu zandan çekinmek nedir? Yani düşünce özgürlüğü yok mu onu sorayım. Hem ashabın o düşünceler bahsini sorayım. Hem de tefekkürün madem bu nefs dediğimiz şeye nasıl bir faydası var? Tefekkür etmekle nasıl olacak?
Evet.
Olur mu yahut?
Evet. Yani e, çok e, <laughs> kapsamlı soru sordunuz.
Size güvenerek soruyorum tabii.
Dilerim, e, estağfurullah, dilerim Allah Azze ve Celle e, kısa zamanda e, ifade edebilmeme e, kolaylaştırır, fırsat verir.
Eyvallah. İnşallah.
Şimdi tabii düşünce doğru, temelde düşünce ama e, evet zan e, bir düşünce modeli aslında.
Zan değil mi?
Yani e, hı, bir olay görüyorsunuz ve bu olayla ilgili hı, şu şundandır, bu da bundandır diye olayı ilişkilendiriyorsunuz ve kafanızda onu modelliyorsunuz. Ama aslında ne oldu öyle olmayabilir. Mesela bazı olaylar görüyoruz ve ben şöyle zannettim diyoruz. Sonra gerçek bulgulara veya daha fazla bulguya kavuşunca düzeltiyoruz. Ha öyle değilmiş. İşte Ahmet'i evden çıkarken gittim, fırına doğru gidiyordu. Ha ekmek almaya gidiyordur diye düşündüm. Ama yok, çıktı, elinde ekmek yoktu. Karşılaştık, sordum, ya borcum vardı fırıncıya, o yüzden gitmiştim. Olayın aslı başkaymış. Şimdi Allah Azze ve Celle o ayette özellikle üçüncü şahıslarla alakalı olarak, çünkü devam ola tecessesu, tecessüs de etmeyin, ve la yagtab ba'dukum ba'da, birbirinize gıybet de etmeyin. Dolayısıyla başkaları hakkında, insanlar hakkında onlarla ilgili zan oluşturmak. Hmm, şundan şundan ötürü, şundan şundan ötürü herhalde bunu yapıyor. Veya yanında mesela Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında annemizle beraber iki sahabinin yanından geçtiğinde bir gece vakti çağırıp onlara bu işte benim falanca hanımımdır diye açıklamada bulundu. Dediler ki hmm. ya Resulallah, yani biz senin hakkında kötü düşünmeyiz. O da dedi ki şeytan insanda kanın dolaşması gibi dolaşır. Hani size yanlış bir zannı acaba dedirtir. Gerçek bulguyla bunu düzeltti. Şimdi ayette dikkat ederseniz Cenab-ı Hak zaten zandan birçoğundan derken belli bir alan işaretledi ve bu kimse insanlarla ilgili, onlar hakkında özel yaşamlarıyla alakalı belki hiçbir zaman gerçek bilgiye kavuşmayacağımız ve bizde hep zan olarak kalacak Bir kötülükten bizi sakındırıyor.
Kötü düşünceden.
Kötü düşünce kaldı ki bu düşünce özgürlüğü de değil. Çünkü siz bir başkasıyla alakalı durumu modelliyorsunuz.
Evet.
Sizinle ilgili bir durum değil. Yani onunla alakalı şunun şundan ötürü mü yaptı? İşte evine bir kimseyle girerken gördüm, acaba şöyle miydi diye bir zanna girmeye gerek yok. Diğer bahsettiğiniz husus ise yani zannın işe yarar kısmı da var ki Cenab-ı Hak bazısı günahtır dedi. Günah olmayan bizim alemi incelerken, maddeyi incelerken, varlığı incelerken değil mi? Önce modelleme yapıyoruz. Şu şundan, bu bundan.
Evet.
Daha fazla inceledikçe yeniden modelliyoruz. Bunların hepsi aslında zandan hakikate doğru ilerleyişimiz. Atom modellerini düşünün. İlk modellememiz az sayıda bulguyla yaptığımız bir çalışmaydı. Daha ilerlettik, daha daha ilerlettik. Sonuçta hak ortaya çıktığı zaman zan diye bir şey kalmaz ortada.
Evet.
Başka bir örnek verelim. Mesela dedektifler olayı çözüyorlar. Bir cinayet işlenmiş, duvara yazıyorlar.
Evet.
Sonra belli modeller, şu öldürmüş olabilir, bu öldürmüş olabilir. Sahadan bulgular topladıkça yok Ahmet bu işte zanlı değil, üstünü karalıyorlar. Zannı daraltıyorlar şimdi. Bulgu geldikçe zan daralır. Nihayetinde hak ortaya çıkınca zan artık ortadan kalkar, kesin bilgi. O yüzden Cenab-ı Hak dedi ki inne zanne la yughni minel hakki şey'a. Zan hakka karşı bir yarar sağlamaz. Yani kesin bilgi ortaya çıkmış, cani artık itiraf etmiş, kesin kanıtlar ortaya çıkmış. Siz hala başka birinin zanlı olduğu ihtimalini seslendirip duruyorsunuz. Bu, bu böyle bir zanna yer yok.
Evet.
Dolayısıyla düşünce dediğimiz insanın modelleyerek ilerlemesi her konuda böyle bir potansiyelimiz var. Ama bulguları artırdıkça da hakka doğru ilerlememiz lazım. İlk başta hayatı yanlış okumuş olabiliriz.
Evet.
Yanlış değerlendirmiş olabiliriz. Nobel ödüllü bir bilim adamı diyor ki doğal ilimleri ilk yudumladığımızda bizi inançsızlığa götürürken bardağın sonunda Tanrı'yla karşılaşıyoruz.
Allah Allah.
Çünkü ilimi artırdıkça, bilgiyi artırdıkça o sizi hakka doğru. Eğer bilgiye vefalıysanız. Ama bu süreçte bir dünya yanlış zannınız olabilecektir. Bunları Cenab-ı Hak nehyetmedi. Yani başkalarıyla, üçüncü şahıslarla ilgili hiçbir zaman işin gerçeğini bilmeyeceğimiz zanlar üretmekten söz etmiyoruz. Varlıkla ilgili mesela اَوَلَمْ يَتَفَكَّرُوا فِي أَنْفُسِهِمْ, kendi içlerinde hiç mi düşünmediler? مَا خَلَقَ اللّٰهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Allah gökleri yeri niçin yarattı? Buna dair tefekkür zemininde yer yer yanlış modellemeler yapıp ama hayır o olamaz böyle böyle diye diye hakka dair yol almamız bizim zaten varlığımızın ve düşünen yanımızın bir sonucu.
Bu